TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.
Cansu merhaba.
Merhaba.
Bir bahar gününde Berlin'de seninle hikayeni konuşmak çok güzel.
Soğuk bir bahar günü.
İyi ki geldin Münih'ten Berlin'e gezmeye ve bu videoyu da yapabiliyoruz.
Benim için de güzel bir gezi oluyor.
Alman Lisesi mezunusun.
Evet.
Münih Teknik Üniversitesi'nde okudun. Kimya mühendisisin. Master'ını elektrikli arabalar üzerine yaptın ve BMW'de çalışıyorsun.
Aynen. Doğrudur.
Nasıl anlattım?
<laughs> Özetledin, gerek kalmadı. Bitirelim.
Bu benim vereceğim bilgiler bunlar. Şimdi biraz senden dinleyelim. Önce anneyi babayı, doğduğun büyüdüğün evi, seni böyle çocukluktan itibaren etkileyen olayları biraz anlat desem ne geliyor aklına?
Hı. Trakyalıyız. Dedem Bulgaristan'da bir Türk köyünden, Ütük köyünden göçmüşler. Zaten o yüzden soyadları da Ütük. Anne tarafı o yüzden Bulgaristan. Baba aynı şekilde dede Bulgaristan, anneanne Selanik'ten. Ama ben İstanbul'da doğup büyüdüm. Hala akrabalarımız var Trakya'da, Lüleburgaz'da, Kırklareli'nde. Anneannemler hala Tekirdağ'da oturuyor. O yüzden çocukluğum hep Trakya bölgesine gidip gelmekle geçti. Ama İstanbul'da doğup büyüdüm. Ben tek çocuğum ve benim annem babam çok gençler. Yani çok genç yaşta çocuk sahibi olmuşlar. O yüzden böyle etrafımızda onların arkadaşlarından ya da akrabalarımızdan da çok benim yaşıtım yoktu. Tek çocuktum ve çok yalnız bir çocuktum aslında. Belki o yüzden birçok insana ya da birçok arkadaşıma kıyasla da bazı şeyler bana Almanya'da daha kolay geldi. Çünkü zaten annem babam çalıştığı için akşamüstleri evde tek başıma oturmaya alışkınım. Yani evde birlikte <laughs> oynayacak bir kardeş olmadığı için gittiğimiz her yerde sokağa çıkıp sokakta arkadaş bulmaya alışkınım. Onlar belki beni biraz Almanya'da yaşamaya hazırlamış çocuk.
Yalnızlık kaderindi yani.
Evet.
Sonra Alman Lisesi'nde okudun. O bir şey mi? Yani Alman Lisesi'ne gitmek nasıl oluyor? Kim karar veriyor buna? Hatırlıyor musun? Yani bir ailenin bir projesi gibi mi oluyor? Genel olarak soruyorum, senin için değil.
Bir sınava giriyorsunuz. Yani benim zamanımda özel okullar sınavı diye geçiyordu. Devlet sınavlarından bir hafta önce girmiştik.
Sen istiyor muydun orayı mesela?
Ben çok istiyordum.
Niye?
Niye çok istiyordum? Benim abilerim vardı. Ben yazları gönüllü olarak Üsküdar Amerikan Lisesi'nin yaz okulunda çalışıyordum. Orada Alman Lisesi'nden böyle bizim üst dönemlerimizden benden yaşça büyük abilerimiz vardı. Onlar Alman Lisesi'ne gidiyorlardı. Onlardan duyuyordum. Bir de böyle İstiklal Caddesi üzerinde bir yer falan bana çok hoş geliyordu.
Hmm.
Annem zamanında oralarda çalışmıştı. Çocukluğumdan hep hatırlıyorum böyle tüneli kullanırdık, vapura binerdik, gelirdik. Onlar bana çok etkileyici geliyordu ki ben Robert Koleji'ni de kazandım. Yani Alman Lisesi'ne kızlardan birinci girdim. Yani Robert'te yedektim. Hani bir sonraki gün gelirsen yedekte birinci olduğun için hani birinci yedekten seni alırız dediler.
Hmm.
Hatta oraya gitmemi de isteyenler olmuştu ailemde. Ben inat ettim, Alman Lisesi'ni istiyorum. Ya sınavlara hazırlanırken de hep Alman diye hayalimde vardı.
Bunun Almanya ile Almanca ile değil de daha çok senin o çocukluk yaşadığın şeylerle alakası var.
Hem o ama birazcık gerçekçi bir yanı da var. Yani bir Amerikan lisesine gittikten sonrasında Amerika'da okumak çok daha pahalı bir şey. Yani hem maddi olarak daha zor bir şey hem de gidip gelmesi daha zor bir yer, daha uzak bir yer. Bir de İngilizce öğrenmiştim zaten. Yeni bir dil öğrenmek istiyordum. O yüzden Almanya'yı tercih ettim.
Hı hı.
Hayatın boyunca hep çok mu çalıştın sen? Onu ben bir hissediyorum böyle. Hep böyle çok çalışmışsın gibi.
Yani çalışmadan kimseye hiçbir şeyi vermiyorlar.
Öyle zanneden var mı? Ne güzel ya, kendi kendine oluyor falan.
Çok. Çok. Öyle zanneden çok var tabii ki.
Nasıl oluyor? Ne zannediyorlar?
Yani ne bileyim işte en basitinden hani özel okul. Benim de babamın parası olsaydı yollasalardı ben de yapardım diyen de var ama görüyorsunuz benim yani hiçbir maddi desteği olmadan Türkiye'den gelmiş arkadaşlarım da var. Ya da tüm maddi destekleri arkasına alıp gelmesine rağmen yapamayan da var. Her türlüsü var yani.
Hı hı. Sonuçta yine senin emeğine kalıyor her şey yani.
Aynen, kesinlikle.
Almanya'ya ne zaman geldin?
2007 sonunda geldim liseden sonra.
Liseyi bitirir bitirmez.
Liseyi bitirdikten sonra Abitur diye bir sınav var. Yani hem Almanya'nın bizim zamanımızdaki ÖSS'si gibi diyebiliriz. O sınava girdim. O sınavla geldim.
Bilinçli olarak mı Münih Teknik Üniversitesi ve Kimya Mühendisliğini seçtin yoksa öyle mi denk geldi? Nasıl oluyor?
Ben biraz gezmiştim sınav öncesi, birkaç şehre gitmiştim. Hatta Berlin'e de gelmiştim ve sonra Berlin'e başvuru yapmadım. Bana Berlin böyle biraz İstanbul gibi geldi. Yani daha farklı bir şey görmek istedim. Bir de birkaç tane akrabamız var yine Münih'te. Münih birazcık az çok bildiğimiz bir yer. Dedem zamanında Münih'e gelmiş, çalışmış, kendi akrabalarını getirmiş. Ufak bir Münih'e aşinalığımız da vardı. Güzel de bir okul Münih Teknik Üniversitesi. Öyle olunca Münih'i tercih ettim.
Pişman mısın yoksa bundan memnun musun?
Pişman değilim ama hiçbir zaman ben gideceğim, okuyacağım ve mutlaka orada iş bulup orada kalacağım diye gelmedim. Aslında ben sadece okumaya gelmiştim ve benim çok güzel bir hayatım vardı aslında İstanbul'da. O yüzden hiçbir zaman burada kalma gibi yani bir proje olarak gelmemiştim aslında Almanya'ya. Hatta ilk üniversitede okumaya başladığımda böyle Meksika'dan, Ürdün'den, İran'dan, Kolombiya'dan arkadaşlarım vardı. Onlar da hepsi Alman lisesinden gelmişler, dünyadaki diğer Alman liselerinden. Yani güzel bir arkadaş grubumuz vardı. Onların içinde mesela benim dışımda hepsi şey diyordu yani ben buraya kalmaya geldim. Ne olursa olsun kalacağım. Tatillerde bile gitmem diye konuşuyorlardı. Ben çok özlüyordum. Hala daha çok özlüyorum. Ben kalacağım diye gelmedim ama bir şekilde öyle oldu.
Hı. Senin amacın okulu bitirip İstanbul'a dönüp orada çalışmaktı.
Evet, öyleydi.
Ne oldu sonra?
Bir şekilde benim okulum bitene kadar İstanbul benim bıraktığım İstanbul gibi değildi.
Bunu bir düşündün ama bir denedin yani.
Ufak ufak denedim, evet. İstanbul'da da birkaç iş başvurusu yaptım. Bir de biraz moral bozucu oldu. Yani ben zannettim ki mezun olunca iş bulacağım. Master'ımı da, master tezimi de şirkette yazmıştım. İyi de bir notta yazmıştım. Zannettim ki bir iş bulacağım. Bir de üniversitede okurken hep yarı zamanlı öğrenci olarak, stajyer olarak çalışmıştım. Yani iş tecrübem de vardı. Açıkçası bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. O yüzden biraz hayal kırıklığına uğradım. 6 ay kadar iş aradım. Öyle olunca hem Münih'te, Münih çevresinde, Almanya'nın başka şehirlerinde ve İstanbul'da başvurularım oldu. Oo, ben sipariş edeceğim sandım, bir de getirdin.
Biraz serin.
Serin biraz.
Dün daha güzeldi hava.
Dün ama kaçırdık havayı, çalışıyorduk çünkü.
Dün kaçırdık. Ben ne bileyim bütün hafta güzel falan diye biliyordum. Peki sen tek çocuksun. Anne baba, uzaklık. Bu nasıl oluyor? Onlar buna razı mı? Sen okey misin? Bu duygular nasıl?
Herkesin önünde burada söylüyorum. Babam dönersen ilk uçakla geri yollayacağım diyor. Babam beni Türkiye'ye almıyor. <laughs>
Benim annem de öyle valla. Ama bunu bizim iyiliğimiz için düşünüyor.
Kesinlikle öyle. Zaten benim hani seni tanımam, senin bu kadar videolarını izlemem de öyle oldu.
Bir gün işte dedim babama, sana bir kanal gönderiyorum dedim, bir çocuğu gönderiyorum. Senin bana senelerdir söylediklerini o şu an herkese <laughs> söylüyor.
Annen ne diyor bu duruma?
Annem tabii bir tık daha şey yani o tercih ederdi.
Geliyorlar mı yanına?
Geliyorlar, çok sık geliyorlar.
Hı.
Yani pandemiden dolayı daha az tabii ama ondan önce ziyarete daha çok geliyorlardı.
Sen de gidiyorsun zaten.
Ben de geliyorum. Zaten çok uzak bir yer değil.
BMW'de çalışmak diye böyle bir şey vardır ya, böyle çok havalı bir şey. Mesela ben de şimdi seni az önce öyle tanıştırdım. Cansu BMW'de çalışmak. <laughs> Ya ama bu şey yani toplumsal bir şey ya bu.
Ben bunun havalı bir şey olduğunda buraya gelip seninle konuşunca anladım. Yani BMW'nin içinde çalışırken kimse bunun bu kadar havalı bir şey olduğunu fark etmiyor. Tam tersi böyle bir savaş alanı yani.
Ya ama o bütün kurumsal yerler öyledir ya.
<laughs> Evet, evet.
Bir de erkek egemen bir sektör, otomotiv sektörü değil mi?
Aynen öyle.
Hala öyle mi bilmiyorum ama.
Hala. Bu birazcık bence Almanya'nın sosyoekonomik durumuyla da ilgili bir şey. Biz böyle üst düzey kadın bir müdürle bir görüşme yaptık. Ufak böyle bir sohbet gibi bir şey yaptık. O bunu çok güzel özetledi. Dedi ki yani İtalya'da, Fransa'da, İspanya'da, zaten İspanya ve İtalya kendi arkadaşlarımdan da biliyorum. Artık yani tek bir kişinin çalışmasıyla bir aileye bakılamıyor yani. Kadın erkek mutlaka ikisinin de çalışıp eve para getirmesi gerekiyor. Ama Almanya'da hala daha bir kişinin çalışmasıyla bir aile geçinebiliyor.
Ama bu sizin sektörden bir kişinin çalışması.
Tabii ki.
Yani.
Tabii ki ama bu yüzden de Almanya'da daha az kadın çalışıyor, özellikle otomotiv sektöründe. Çünkü insanların böyle bir lüksü var. İnsanların 2 sene, 3 sene evde kalıp çocuk bakabilme lüksü var. Böyle bir rahatları var. O yüzden daha az. Buraya gelmeden önce hafta içi bize parça üreten bir firmadaydım. Yani 4-5 gün hiç kadın görmedim.
Çok. Peki ırkçılık. Ya sen zaten Almanlara benziyorsun da. Biz seninle bir iki oturduk, herkes şey dedi. Alman mı hanımefendi?
Evet.
Türkçe biliyor mu falan. Türkçe konuştu, şaşırdılar. Ama tabii orada o da yani orada belli senin değil mi? Türkiye'den gelen birisi olduğun.
Hiçbir zaman yani aksan, konuşma hiçbir zaman ana dil gibi olmuyor.
Ha, tabii.
Zaten direkt konuşmaya başladığınız zaman yabancı olduğunuzu anlıyorlar. Yani ilk soru nereden geliyorsun oluyor. Yani o aksansız konuşma belki Amerika'da yaşayanlar için bir noktada geçerli ama Almanca çok zor bir dil. Kaç sene sonra ölmeden bir noktada hani insanların benim Alman olduğumu zannedeceği seviyede konuşabilecek miyim bilmiyorum.
Ben de ondan vazgeçtim. O olacak bir şey değil.
Evet.
Burada doğanlar için okey de. Alman lisesi mezunu olsan da olmuyor diyorsun. O bile yetmiyor.
Yok, olmuyor. Burada üniversiteye başladığımda derslere giriyordum ve derslerde her şeyi çok rahat anlıyordum. Zaten hani lisede öğrendiğimizin devamı, terimleri biliyorsunuz. Ama mesela dersten çıkıyoruz, arkadaşlarla sohbet edeceğiz. Çok zorlandığımı hatırlıyorum. Mesela espri yapıyorlar, anlamıyorum. Ya da o kadar hızlı konuşuyorlar ki yani hepsini takip edebiliyorum. Takip edip anlasam bile bir yarım saat sonra yoruluyorum yani. Tamam anladım ama artık kafam yoruldu.
Hmm.
Kolay bir dil değil.
Irkçılık oldu mu hiç hayatında burada? Irkçılığa uğradın mı?
Bence insanlar kendilerini değersiz, kendilerini yetersiz hissettikleri zaman bir şekilde ufak birazcık kendilerini daha iyi hissetmek için karşısındakini aşağı çekmeye çalışıyorlar. Bu motivasyonla karşısındakine saldırdığı zaman bunu Türk Türk'e de yapıyor, Alman Türk'e de yapıyor, Alman Alman'ı da yapıyor. Bence bunların hepsi ırkçılık. Yani bu artık milletle alakası kalmadı. Beni artık Türkiye'de yaşayanların sanki Almanya'da her şey çok güzelmiş gibi düşünmesi çok kızdırıyor.
Değil mi?
Değil.
Ne değil?
Bence burada her şey çok güzel de olsa sen ben bundan bir Alman kadar keyif alamayız. Ya beni kızdıran ya da benim içimi burkan şu, sanki biz Türkiye'de değil de buradaymışız diye hiç zorlanmıyoruz ve hani hiç mutsuz olmaya hakkımız yokmuş gibi bir misyon yüklendi bize. Öyle değil. Yani insanların kendi ülkesini, Türkiye'yi bu kadar aşağıda görmesi beni çok üzüyor.
Değil mi?
Tabii ki birçok açıdan öyledir. Ama mesela hani işte neden Türkiye'ye tatile geliyorsun? İmkanın varken başka yerlere gezsene. Bizim kendi ülkemizi özlemeye, kendi ülkemizde vakit geçirmeye hakkımız yok mu? Avrupa'dasın, rahatsın, Türkiye'de ne işin var? Ya neyi özlüyorsun diye soruyorlar mesela Türkiye'de. Ana dilimde konuşmayı özlüyorum. Yani bundan daha basit ne olabilir özlem? Hani burada mantıdır, peynirdir saymayacağım yani. Ben bazı günler oluyor hiç Türkçe konuşmuyorum. Belki Berlin daha farklıdır ama Almanya'da benim yani Münih'te annemle babamla telefonlaşmadıysam, birkaç yakın arkadaşıma WhatsApp'tan o gün yazışmadıysam benim bazen hiç Türkçe konuşmadan, hiç Türkçe düşünmeden geçirdiğim günler oluyor. Ve bu yorucu bir şey yani. İnsanın ana dilinde konuşmaması, kendini sürekli ana dilinden başka bir dilde ifade etmek zorunda kalması yorucu bir şey yani. Sırf bu yüzden bile insan kendi ülkesine dönmek isteyebilir. Yani illa koşullar daha iyi diye yabancı bir yerde daha iyi değiliz.
Peki bu Almanya'da kadın olmak, Türkiye'de kadın olmak meselesi üzerine düşündün mü? Yani belki de oraya gittiğin zaman burayı özleyecekmiş hissine sahip misin?
Birçok açıdan eminim ki özlerim. Belki Türkiye'de daha fazla haksızlık oluyor. Belki Türkiye'de gün içinde başınıza daha fazla aksilik geliyor. Ama kötü durumlarla ya da talihsiz durumlarla kendi ana dilinizde savaşmak her zaman için daha kolay. Bence Almanya'daki hiç kimse benim gerçek kişiliğimi tanıyamıyor. Çünkü bence ben kendimi hala Almanca'da ana dilimdeki gibi ifade edemiyorum. İş hayatında her zaman Almanlara kıyasla ikinci planda geliyorum. Ama bu Almanlar beni dışladığı için ya da bana ırkçılık yaptığı için değil. Çünkü yani onların toplantıda bir konuyu ifade edişiyle benim ifade edişim aynı şekilde değil. Yani onlar bir sunuma yarım saat hazırlanıyorlarsa ben belki 3 saat 4 saat hazırlanmak zorunda kalıyorum ki onlarla aynı seviyede bir toplantı yapabileyim diye. Bunlar bir noktada sizi yoruyor.
Peki herkesin aklına gelen soruyu sorayım o zaman. Yani sen bu CV'nle Türkiye'de çok rahat iş bulursun gibime geliyor. Düşünüyor musun hiç bunu? O zaman ben gideyim Türkiye'de orada çalışayım. Bu biliyorum çok kaba bir soru ama insanlar böyle düşünür yani.
Düşünüyorum, aklıma geliyor ama hani ilk mezun olduğumda olmadı. Belki bundan sonra bir 10 sene iş tecrübesi edindiğim zaman belli bir iş tecrübesinden sonra daha farklı olur. Yani şimdi bunun altına ama yazacaklar şimdi sen orada 8 saat çalışıyorsun günde en fazla, biz burada 10 saat çalışıyoruz. Bizim sadece şu kadar tatil günümüz var. Senin orada 30 gün tatil günün var. Yani kağıt üstünde tabii ki burada çok daha insani bir şekilde çalışıyoruz, doğru. Ama bir Alman'a kıyasla her zaman yabancı olarak çok daha fazla zorlanıyorsunuz ve çok daha fazla çaba gösteriyorsunuz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Evet, belki 30 gün tatilim var ama ben birçok cumartesi pazarımı da çalışarak geçiriyorum. Kimse beni buna zorlamıyor ama biliyorum hani o iş için bir Alman hafta sonunu harcamayacak ama benim ana dilimde olmadığı için ben ona o hafta sonumu vermek zorundayım ki pazartesi günü O çocukla aynı hızda, aynı ivedilikte soruları cevaplayabileyim, anlatabileyim. Aynısı okurken de geçerliydi.
Almanya'da doğmuş büyümüş Türk var mısın şirkette?
Var.
Onlar nasıllar?
Onlar tabii dil olarak daha rahat ediyorlar. En azından o iş gününün sonunda kafalarının benim kadar yorulduğunu düşünmüyorum. Belki onlar bana kıyasla daha bile hassaslar bazen. Bu senin sorduğun ırkçılık gibi konular.
Hmm.
Yani bana hiç ters gelmeyen, bana hiç kötü niyetli gelmeyen bir şey. Onlar o konuda bazen daha da hassas olabiliyorlar. Ama onları da anlayabiliyorum. Sonuçta çok küçük yaşlardan beri buradalarsa kim bilir neler yaşadılar. Yani çocuklar çok acımasız olabiliyor.
Evet.
Ya da lise çağlarında insanlar çok acımasız olabiliyorlar. Ben 19-20 yaşımdan sonra buraya geldim. Daha öncesinde hiç dışlanmadığım için nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Yani burada doğup büyümek de eminim çok bambaşka bir psikolojidir. Yani onların yerine bir şey söylemek istemem. Onlarla da bir video yaparsın.
Bunları sen şimdi işte bunlar senin dertlerin. Anadolu'da öyle bir atasözü vardır. Dil dişin olmadığı yere gider derler.
Dil, dişin olmadığı yere gider.
Dişin olmadığı yere gider. Eskiden diş çekiliyormuş. Öyle bir atasözü var.
Evet, anladım.
Sen de evet onu konuşursun.
Yani bir şeyin eksikliğini hissetmek ve sürekli oraya gitmek.
Sen onu konuştun hep. Ama günün sonunda mutlu musun?
Gerçekten artık iyice psikoloji seansına dönüştü burası. <laughs>
Olabilir. Ben merak ediyorum.
Sonunda mutlu musun?
Mutlu musun?
Bence mutlu olsan herhalde o noktadan sonra salarsın yani uğraşmazsın, çabalamazsın. Büyük ihtimalle mutlu değiliz ki hep daha farklısını deniyoruz.
Hmm.
Daha fazlasına sahip olmak anlamında değil, öyle anlaşılmasın. Yani hoşnutum ya. Bulunduğum durumdan hoşnutum. <laughs> Ben tabii Türkiye'de hiçbir şirkette çalışmadığım için belki bu karşılaştırma yapmam da çok sağlıklı değil. Türkiye'de çok fazla üniversite mezunu var ve çok fazla işsiz var. Maalesef ki bizde pek fazla meslek lisesi yok. Almanya'da Quereinsteiger deniyor, Quersteiger deniyor. Quereinsteiger mi deniyor, nasıl deniyor?
Meslek lisesi mezunları da üniversiteye geçebiliyor.
Hı hı. Evet, meslek lisesi mezunları da üniversiteye geçebiliyor. Hiç üniversitede okumadan iş hayatında olan çok fazla kişi var. Mesela benim şu an çalıştığım departmanda herkes üniversite mezunu değil, herkes teknik lise mezunu değil. Bazıları direkt liseden sonra çalışmaya başlamışlar. Bir yandan paralel olarak lisanslarını yapıyorlar, masterlarını yapıyorlar. Ve ben onlarla tıpatıp aynı işi yapıyorum. Hatta yani birbirimizden besleniyoruz. Ben onların çok daha fazla pratik bilgisi var.
Aynı parayı alıyor musun peki?
Hemen hemen aynı parayı alıyoruz, evet.
Ha, tamam o zaman.
Yani benim belki üniversite mezunu olmam bundan 15-20 sene sonra belki çok yüksek bir pozisyona başvurduğumda orada belki bir fark yaratacak. Ama şu an üniversite mezunu olmayanlar da bir şekilde teknik meslek lisesinden eğitim alıp benim yaptığıma çok benzer işler yapabiliyorlar. O açıdan Almanya'yı çok beğeniyorum. Yani hiçbir zaman işte ben zamanında üniversite okumamıştım diye gidemeyeceğiniz bir yol yok. 40 yaşından 50 yaşından sonra herkes yeni şeyler öğreniyor.
Hayat devam ediyor burada. Hep bir ikinci şans. Almanya'da hep ikinci bir şans var galiba.
Evet. Ve Almanya'da kimse mesela birbirine sen nereden mezunsun diye sormuyor.
Nerelisin diye de sormuyor.
Nerelisin diye de sormuyor. Onu biraz Almanların hani hangi diyalekte konuştuğundan anlıyorsunuz. O bir muhabbet, sohbet oluyor. Ama mesela Türkiye'de insanlar merak ediyorlar. Hani hangi lisedensin, hangi üniversitedesin, o üniversitede hangi bölüm okudun? Ben şirket içinde departman değiştirdiğim zaman, yeni bir departmana gittiğim zaman herkes mesela ilgileniyor. Aa ne güzel İstanbul'dan mı geliyorsun diye. Ama Kimse hangi üniversiteden mezun olduğumu merak etmiyor. Bu Almanya'da çok önemli bir şey değil. Çünkü dediğin gibi ikinci bir şans veriliyor insan.
Ya çünkü bizde ama bizde bir de statüyü de belirtiyor ya. Bizde semt mesela. Acıbadem dedin zengin. Ümraniye desen site mi? Mahalle yani Almanya'da zengin semt var mı? Ya Münih'te olabilir. Berlin'de yok yani. Berlin'de zenginlerin oturan tamam. Dahlem derse o da biliyor. Yani orada da daire de var, villa da var.
İnsanların çok fazla giydiklerinden, taktıklarından da maddi durumlarını anlamıyorsunuz.
Biraz evet.
Almanya'da öyle sürekli bir şeyleri göstermeye çalışmak yok.
Anlamıyorsun evet.
İnsanlar pazar günü pişirdikleri yemeğin kalanını pazartesi getiriyor. Ben üniversitede de gördüm. Şirkette de gördüm. Evde kalanı getiriyorlar.
Tupa kültürü.
Evet, evde kalanı getiriyorlar. Ertesi gün yiyorlar. Yani illa öğle tatilinde lüks bir restorana gidelim, orada yemek yiyelim. Yok, kantine gidiyoruz. Bazıları yanından getirmiş oluyor yemeğini. Onu açıyor ya. Herkes illa kantinden bir yemek almıyor.
Tasarruflu millet Almanlar. Araban var mı?
Arabam yok.
BMW'de çalışıyorsun, araban yok. Türkiye'de mümkün değil.
Her yere bisikletle gidiyorum.
Evet.
Şehirde her yere bisikletle gidiyorum.
Cansu çok teşekkür ederim. Çok güzel anlattın her şeyi.
Ben teşekkür ederim.
TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.